Çanta yolda. Çanta yolda. Çıt çıkarma.
Helal lan sana.
Beyler Icardi gidiyormuş.
Nereye gidiyor amına koyayım, hayal mi görüyorum?
Bomba.
Real Madrid'e gidiyormuş.
Hile.
Güm. Orada.
Can var mı?
Lan biz de benimle açılalım kanka yani artık. Can var da biz çok uzak yerlerdeyiz be kankim.
Dolduruyorum.
Gel la gel.
Düşman kaldı.
Oh, dört. İyileştim.
AFK mı?
Bomba dostum yolda.
Sol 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 sol.
Süre bitti kanka sen gelene kadar. Helal.
Sal da ultim gelsin.
Ben yarıda bırakacağım.
İyi döşemişler.
Teşekkür ederim.
Amına koyayım Reis'in birinci turda ultisi geldi lan.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Yes be. Bomba.
Bir düşman kaldı.
Patrick. Çanta yolda.
Tek tabanca.
Lan sen nasıl
Yes be kanka, eline sağlık, çok iyisin.
Acayip gaza geldi. Bariyer kuruldu. Bomba. Renk. Yes be.
Bir düşman kaldı.
Artık aa oldu lan Reis.
Bomba.
Baba Reis oynuyor ha. Şş, alo.
Hadi bakayım.
Silah vermeyin. Geri mermi.
Ayakta kalan son oyuncu.
60 vurdum kanka.
Spike C'de düştü.
Çanta yolda. Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Patrick. Hop.
Can var mı Sky?
Bir düşman kaldı.
Yok yok.
Dolduruyorum. Oğlum iyi vurdurtuyor bu silahı. Yardım yardım.
Bir düşman kaldı.
Yukarı.
İyice hissetmek için
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Yapıyorum bunu ya.
Bir düşman kaldı. 4. Ne görecekler? Üç can.
Ultim hazır. Sırları döküldü.
Helal.
Son 30 saniye.
Başka?
Short var.
Bomba dostum yolda.
Adamın short var dedim.
Gül. Bomba.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi öldü. Mid.
Bomba. Yes be.
Hadi yavaş bak.
Mıhladım.
Oğlum 120 vurdum.
Short short short.
Bu sonuncusuydu. Çok net. Bomba.
Var mıydı var?
Oynayın oynayın.
Bir düşman kaldı.
Varsa da vururuz.
3'e 1.